Hayatınızda gerçekten sizi zorlayan, sizi delirten, gözlerinizden yaş getiren, klavyeyi, mouse'u ya da kontrolörü kırmanıza neden olacak kaç tane oyun oynadınız? Ya da aslında soru şu, zor oyun sever misiniz? Yoksa oyunlar beni uğraştırmasın, böyle yağ gibi akıp gitsin, bir an önce de bitsin gitsin başka oyuna başlayayım mı diye düşünürsünüz. Beni az çok tanıyanlar oyunları hep hard modda oynadığımı bilirler. Normal modda oyunları oynamam. Çünkü normal modda oynadığımda sanki oyunun hakkını yeterince veremeyecekmişim gibi ya da oyundan çok fazla zevk alamayacakmışım, oyuna biraz yazık ediyormuşum gibi hissederim. O yüzden de oyunların beni biraz zorlamasını, benim kabiliyetlerimi göstermem için beni biraz itelemesini severim. Fakat diğer yandan da acı çekmekten hoşlanan bir adam da değilim. Yani bu zorluğun da bir sınırı var. İşte bugün sizlere bu sınırları zorlayan ve hatta paramparça eden, hayatımda gördüğüm en zor üç oyunu sizlere anlatacağım. Şimdi hemen aklınıza bazı isimler gelmiş olabilir. İşte Dark Souls oyunları, Bloodborne, Sekiro, Demon's Souls ama hayır, bunların hiçbiri değil. From Software günümüz oyunlarını çok iyi analiz edip oyunlarda özellikle iki binli yıllardan sonra göz ardı edilmiş olan zorluk elementini aldı ve onu bir formüle oturttu. Ve o formül üzerinden de oyun üretmeye başladı. Yanlış anlaşılmasın, bu oyunlara zor değil demiyorum. Yeri gelir saç baş yoldurur ama biraz sabırla eninde sonunda hepsinin sonunu görürsünüz. Peki bir oyunu zor yapan şey nedir? Neden bazı oyunlar diğerlerinden daha zordur? Aslında oyunları zor ya da tabii ki kolay yapan üç tane element var ve bütün oyunlarda bunları kullanır. Birincisi karşınızdaki düşmanın ve sizin hasar alma veya hasar verme katsayınız. Karşınıza dev gibi bir boss çıkar. Siz elinizdeki silah ile boss'un sağlığını böyle milim milim düşürürsünüz. Ama boss size bir çakar, sizin sağlığınızın mesela üçte birini alıp götürür. Dolayısıyla sizin başarılı olmanız hasar almadan vuruş yapmanıza bağlıdır. Ve bu da oyunu doğal olarak zorlaştırır. Ha tabii ki bu sadece bosslarda olan bir şey değil. Oyun içerisinde gelen bütün düşmanlar aynı formülü uygular. Bu mekanik bazen Division'da olduğu gibi kafasında bere olan alelade adamlara beş yüz tane kurşun sıkmak gibi saçma ve komik durumlara da neden olabilir. Bir oyunu zor ya da kolay yapan ikinci şey ise cezalandırma yöntemi, cezalandırma sistemi. Bu aralar geliştiriciler tarafından cezalandırma çok fazla kullanılmıyor. Çünkü oyuncuların eskisi gibi aynı yerlere oynamaya pek tahammülleri yok. Zamanları kısıtlı ve oynanacak çok da fazla oyun var. O yüzden artık geliştiriciler oyuncu başarısız olduğunda aynı koşullarda hemen hemen aynı yerden oyuna devam etmesine izin veriyor.
Veya o kadar sık aralıklarla autosave konuluyor ki çok az geriden tekrar oyuna başlıyorsunuz. Mesela Ghost of Tsushima'da bazı mabetler var dağların tepesinde ve bu mabetlere tırmanabilirseniz oyun size nazarlık adlı bufflardan veriyor, yani ödüllendiriyor. Ama tırmanış esnasında başarısız olur düşerseniz sizi asla cezalandırmıyor. Tam olarak düştüğünüz yerden devam ediyorsunuz. Ve maalesef bugünlerde çoğu oyunda böyle, hatta Dark Souls'ta bile boss'un tam önüne konulmuş save noktalarını görebiliyoruz. Çünkü demin dediğim gibi zaman az. Oyuncunun kafasını çelen çok fazla şey var. Onun dikkatini çeken diğer oyunlar devamlı gel bana gel bana diyor. O yüzden de bir oyuncu da bir oyuna çok fazla zaman vermek istemiyor. Geliştiriciler de tabii ki oyuncuyu mümkün olduğunca oyunun içerisinde tutmak istiyor. Bu nedenle cezalandırma denilen o güzel sistem artık maalesef pek de kullanılmıyor. Bir oyunu zor yapan üçüncü şey de oyunun oynayan kişinin kontrol kabiliyetini zorlaması. Üst üste pek çok tuşa doğru şekilde basmasına neden olacak durumlar yaratması veya tabii diğer koşulda bu durumu yaratmaması. Mesela karşınıza çıkan bir düşman o kadar seri hareketleriyle saldırır ki sizin de aynı serilikte ona cevap vermeniz gerekir. Veremezseniz ölürsünüz. Veya düşman her hareketi önceden anlaşılacak şekilde saldırır ve siz de rahatlıkla karşılık verirsiniz. Bu tamamen oyunu geliştirenlerin verdiği bir karardır. Zorlayalım mı, zorlamayalım mı? Neticede karşıdaki düşman bir yapay zeka ve sadece belirlenmiş yöntemleriyle saldırır ve bu oyuncu tarafından hemen öğrenilir. Ama oyuncunun reflekslerini zorlamak bir oyunu tam bir baş belasına çevirebilir. Bu arada oyunun tasarım hataları da bir oyunu zor yapabilir elbette. Kameranın fırıl fırıl dönmesi, karakterin bastığınız tuşa hemen tepki vermemesi veya hareket ettirmesinin zor olması gibi durumlar da bir oyunu zorlaştırır ama bunlar hatadır aslında. Geliştiricinin beceriksizliğidir. O yüzden bence bunlar ocak dışı. Yani hasar alma ve verme katsayısı, cezalandırma sistemi ve oyuncunun kontrol kabiliyetlerini zorlamak bir oyunu zor yapan ya da kolay yapan etmenlerden. Düşünün bakalım, bunların üçünü de birlikte en üst seviyede kullanan hangi oyunlar aklınıza gelecek? Ben kırk yıllık, neredeyse kırk yıla varan oyunculuk serüvenimde size bugün bunları en üst düzeyde kullanan ve beni ağlatan üç tane oyundan bahsedeceğim. Bu oyunlardan iki tanesini asla defalarca denemiş olmama rağmen bitiremedim. Bir tanesini de gerçekten gözyaşlarıyla, ızdırap ile bitirdim. En tepeden başlayalım. Hayatımda oynadığım en zor oyun işte bu. Bu oyun benim için hani diyorlar ya arch enemy, hayatımın düşmanı. Hala periyodik olarak zaman zaman açar tekrar oynarım ve lanet küfür edip kapatırım.
Ben bu oyunu asla bitiremeyeceğimi, kendi gözlerimle sonunu göremeyeceğimi artık kabullendim ama mücadeleyi de bırakmıyorum. Oyunun ismi Ghosts and Goblins. Capcom tarafından bin dokuz yüz seksen beş yılında Atari, Commodore altmış dört gibi zamanın bilgisayarları ve oyun konsolları için yayınlandı. Daha sonradan da pek çok farklı farklı versiyonu çıktı. Tokuro Fujiwara tarafından yapıldı ki bu adam daha sonra Commando, Bionic Commando gibi birçok klasikleşmiş oyuna da imza attı. Oyun prensesle otururken bir iblisin gelip prensesi kaçırmasıyla başlıyor. Evet, hikaye klişe. Zaten o zamanlar hikayelerin hepsi klişeydi. Siz bir şövalyesiniz ve prensesi altı bölüm boyunca üzerinize gelecek türlü yaratıklarla mücadele edip kurtarmanız gerekli. Bu arada hareket eden platformlar üzerinden atlayacak, alevlerden kaçacak ve bosslarla mücadele edeceksiniz. En başta verdiğiniz hasar hiç de fena değil. Çoğu düşman ilk seferde ölüyor. Bosslar biraz daha zor oluyor ama onlar da günümüz oyunlarına göre yine de çabuk ölüyorlar. Fakat sizin aldığınız hasar acımasız. Bir kere oyunu bitirmek için sadece üç hakkınız var. Evet, üç. Mesela Sekiro oynarken oyunun bütün oyun boyunca size sadece üç hak verdiğini düşünün. Karakterimizin üzerinde bir zırh var. Siz herhangi bir şeye değdiğinizde önce o zırh gidiyor, çıplak kalıyorsunuz. Bir darbe daha aldınız mı geçmiş olsun, mefta oldunuz. Yani toplamda altı kere vurulma hakkınız var bütün oyun boyunca. Buraya kadar oyun size acımasız geldiyse bir de cezalandırma sistemini dinleyin. altı bölüm var dedim ya. Öldüğünüzde işte hangi bölümdeyseniz onun en başına gidiyorsunuz. Lan zaten üç tane hakkım var. Zart diye de ölüyor adam zaten. Bir de ölünce <laughs> en başa yolluyorsun. Save mev zaten hak getire, öyle bir şey mevcut değil. Yani oyun zorluk kriterlerinin iki tanesini bütün zalimliğiyle uyguluyor. Peki üçüncüsü şöyle diyeyim. Devamlı birileri size ateş ediyor. Birileri üzerinize doğru geliyor. Kimisi düz geliyor, kimisi zikzak çiziyor. Düşmanlar birdenbire burnunuzun dibinde ortaya çıkıveriyor. Ve bazen bütün bunlar siz hareketli bir platformda atlayıp zıplarken aynı anda oluyor. Evet, üçte üç. Hepsini <laughs> en üst seviyede gerçekleştiriyor arkadaşlar bu oyun. Bence oyun tarihinin en zor oyunudur. Hodri meydan bu arada, bu oyun hala emülatörlerle birlikte P C'lerde rahatlıkla oynanabilir. Siz de isterseniz deneyin. Yalnız emülatörlerin hepsinde save özelliği var. Save kullanmayacaksınız. Oyun size ne can verdiyse baştan sona onunla gideceksiniz ve ölürseniz en baştan başlayacaksınız. Buyurun, oyun ortada. Hayatımın diğer iki oyununu da biraz daha hızlı geçeceğim. Çünkü aslında hayatımdaki en zor oyunu <laughs> zaten söylemiş oldum.
İkinci oyun da yine aynı dönemden geliyor. Aynı zamanda benim hayatımda oynadığım ilk açık dünya oyunudur. bin dokuz yüz seksen altı yılında çıkan Cauldron iki The Pumpkin Strikes Back. Evet, ismi biraz garip, bir Star Wars göndermesi de var. Zaten aynı dönemlerde çıkmışlar. Bu oyunda bir bal kabağıyız ve bir cadının şatosundayız. Şato tamamen açık uçlu. Mahzenlerden, bir sürü kattan, odalardan, çatılardan, hatta çevresindeki ormandan oluşuyor ve istediğiniz yere gidebilirsiniz. Dikkatinizi çekiyorum. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Amaç elbette cadıyı öldürmek. Zıplayarak hareket eden bu kabakla bu şatodaki altı nesneyi bulmanız lazım. Bunun için de altı canımız var. Bir şeye dokunduğunuzda hemen ölüyorsunuz. Ateş edebiliyorsunuz ama magic gücünüz ile sınırlı. Magic biterse sadece zıplayarak kaçmak durumundasınız ve magic çok hızlı bitiyor. Öldürdüğünüz yaratıklar dört beş saniye içerisinde tekrar canlanıyorlar. Evet, elbette save yok. Ölürseniz öldüğünüz yerden devam ediyorsunuz fakat altı can da bitince game over. En baştan tekrar başla. Temelde zıplayan bir top kontrol ettiğiniz için bu topu istediğiniz yere zıplatmak bazen tam bir ustalık istiyor. Yine üç kriter layıkıyla yerine getirilmiş durumda. Ne Ghosts and Goblins'i ne de Cauldron ikiyi demin de söylediğim gibi bitirebildim. Kendi gözlerimle oyunun sonunu görebildim. Fakat bugün sizlere bahsedeceğim üçüncü oyunu ağlayarak da olsa bitirebildim. Çünkü o oyunun içerisinde mucizevi bir şey, yani save vardı. Oyunun ismi Ninja Gaiden Black. iki bin beş yılında Tecmo tarafından Xbox için çıkartılmıştı. Tecmo şu anda Nioh serisinde yapan firma. Ninja Gaiden için yıllar önce yapılmış Sekiro demek mümkündür. İkisinin de birbirine çok benzeyen bir yapısı var. İkisi de hızlı, aksiyonun öne çıkartıldığı oyunlar ama Ninja Gaiden hızlılık ve kombolar olarak çok daha önde. Oyun bir an bile gardınızı düşürmemeniz, konsantrasyonunuzu yitirmemeniz gereken en basit düşmanın bile sizi rahatça öldürebileceği ve bu düşmanların sürüler halinde geldiği bir oyundu. Bizim en büyük silahımız ise hızımız ve yapabildiğimiz onlarca komboydu. Oyunda ilerleme de zaten düşmana göre kullanmanız gereken bu komboları ne kadar maharetle yaptığınıza bağlıydı. Yani hem birinci hem de üçüncü zorluk kriterlerini yerine getiren bir oyundu ama cezalandırmaya geldiğinde size demin bahsettiğim iki oyun gibi değildi ki zaten bu sayede bitirebildim oyunu. Çünkü öldüğünüzde bugünkü oyunlarda olsa insanı sinir edecek ama o zaman için makul bir yerden tekrar başlıyordunuz. Oyundaki ejderha boss'unu da en azından isim olarak bir anmak lazım. Çünkü benim sinirden <laughs> ağlamama neden olmuş bir boss'tur.
Evet, bugün oyunlardaki zorluklardan ve benim oyunculuk tarihimde beni en çok zorlayan oyunlardan bahsettik. Sizi en çok zorlayan üç oyundan da lütfen siz yorumlarda bahsedin. Ama biraz geniş düşünün. Çocukluğunuza gidin, gençliğinize gidin, kaç yaşındasınız bilmiyorum ama sadece son beş on seneyi düşünmeyin. Bütün oynadığınız oyunları düşünün lütfen. Görüşmek üzere diyorum. Herkes kendine iyi baksın.